Ya birader, ya okul bitti hala şu pantolon gömlek olayından kurtulamadık ya.
Vallahi ben de bayılmıyorum. E bu gece de sabret, kokteyl işte.
Tabii tabii hiç bayılmıyorsundur. Ya benim mıntıkada bir herif var oğlum, tavuk gibi yeşil zeytin yiyor ya. İki tabak bitirmiş, şimdi üçüncüyü götüreceğim.
Allah'tan benim mıntıkada sırf hatunlar var. Hiçbir şey yemiyorlar.
Ee, oğlum onlar kürdanla yiyorlar, kürdan gibi geziyorlar. Hadi kolay gelsin.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oğuz ve Meltem. Buyurun Oğuz Bey, hoş geldiniz. Sağ olun.
İyi akşamlar Aslı.
Aa, Alp hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Vallahi ne diyeyim, seni gördüm daha iyi oldu. Makyaj falan yapmışsın yine.
Ya işte böyle gecelerde biraz gerekiyor.
Ben senin makyajsız halini de seviyorum ama bu halin de çok güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya Alp bak bugün benim çok işim var. Sen şöyle geç keyfine bak, ben gelirim sonra, tamam mı?
Aslı, ya ben seni görmeden yapamıyorum.
Ay bak bunları konuşacağımız yer burası değil. Hem bunları konuştuk da. Böyle olmasını sen istedin.
Biliyorum arkadaş olarak bile görüşmeyelim dedim ama beceremiyorum. Ne olur en azından yakınında olayım, bana yeter Aslı.
Merhaba. Altan Bey'in davetlisiyiz.
Merhabalar, isim neydi?
Hikmet ve Maide Şentürk.
Hikmet ve Maide Şentürk.
Hı hı.
Hikmet Bey buyurun. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar. İsim neydi?
E sen niye gitmedin kızım? Bak herkes gitmiş.
Ya orası salak bir yer yani. Ben daha önceden gitmiştim zaten. Bir daha gitmeye gerek yok.
Peki sen bilirsin. Hadi sen otur, ben fasulyeyi alıp geliyorum.
Alo.
Aşkım ben Mert. Urla'dayım, neredesin?
Kahretsin ya.
Tebrikler Deniz, gerçekten çok güzel bir yer olmuş.
Sağ ol. Bir isteğin var mı? Her şey yolunda mı?
Yo, her şey çok iyi. Sen işine bak lütfen.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Ya kahretsin. Sen ne yaptın ya?
Hay aksi ya. Ya ufak tefeksin ya, göremedim.
Ya bu üstüm başım ne olacak benim şimdi ya?
Abi bir suya sokayım. Yıkayayım, çitileyim seni. <laughs> Vallahi ama kururken çekme sonra.
Koray, bak ne yapmak istediğini biliyorum. Ama seni kovmayacağım, tamam mı? Üstelik bu gece kırdığın her bardak için yarım saat fazla çalışacaksın. Anladın mı?
Hayırlı olsun kocacığım. Ya ne aşkım ya? Ne aşkım deyip duruyorsun bana ya? Ne oldu? Kız arkadaşını tanıştırmaya mı geldin?
Mine bak. Sana her şeyi anlatacağım. Ama sana ulaşamıyorum. Büyük babanların adresine gittim ama kimse yok. Neredesin?
Ya cehennemin dibindeyim Mert. Bak sakın bir daha beni arama, tamam mı? Ben Mert diye birini unuttum çünkü artık. Bak sakın arama, sakın.
Hayrola kızım, yoksa Ayşe Hanımlardan kötü bir haber mi var?
Yani rezil ettin beni Osman Bey. Seferberlik mi ilan oldu? Sen de kıtlıktan çıktın. Daha yeni kalktık sofradan canım. Ne bu? Nasıl yiyeceksin bunca tatlıyı tuzluyu ha?
Ya karışmayın efendim. Yiyeceğim. Bakarsın gecenin bir yarısında acıkırım. Hem ben bütün bunlara tam pansiyon diye dünyanın parasını verdim.
Allah Allah! Canım tam pansiyon diye. Tam porsiyon yemen gerekmiyor ki. Hem hem tansiyonunu, kolesterolünü azdıracaksın be adam. Yani biz buraya sağlık için geldik.
Gayet sağlıklıyım efendim, merak etmeyin. Temiz hava, bol gıda. Vallahi bu gece bu yataklar birleştirilerek yatılacak. Sonra rezalet çıkarırım ona göre.
Aa, senin bu yaptığın en büyük rezalet. Hem bu yataklar birleştirilince sanki bir şey mi olacak? Hı?
Hiç belli olmaz. Bir sürprizim olabilir. Bir gece ansızın gelebilirim. Sonra neydi? <laughs> Belki de başlarız yeni bir hayata. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.